Bugün e, teyzemin evinde vlog çekeceğiz. Dur şurada ayna var, göstermeyeyim. Bakın burada çekmeceler falan var. Yani bilmiyorum. Burada bir sürü çekmece var. Tamam, gidelim aşağıya. Aşağıda biraz ses var, kusura bakmayın. Burada da çiçekler var. Çok çiçek seviyorum. Burada da bir dolap var. Sandalye. Neden sandalye var bilmiyorum. Böyle gidiyoruz. Annemlerin yanına. O yüzden ses olabilir. Yani geçiyorum şu an. Dur bekle. Daha başa çıkmıyorum. Burada kaktüs falan var. Ay. Ay. Burada bir şey var. Orayı da göstereceğim. Dur. Tamam, geliyorum. Bakın burada bavullar, dolap, çöp kutusu falan var. Arkadaşlar annemin yanından geçerken bu arada göstermeyeceğim. Arkadaşlar. Bak tam şurası abi. İçeride basketbol oynayacağım. Şimdi videoyu durduracağım. Çünkü annemlerin yanından geçiyoruz. Burada bir basketbol topu var. Bunda böyle oynayabiliyorum. Bakın şurada bir kedi var. Kedi var. Basketbol topu da güzelmiş ha. Güzel.